Da saflıkla üretiyoruz. Damıtma yöntemiyle. Bu işlemleri yapabilmemiz için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan lisans almalısınız. Yani hem taşıma için hem üretim için. Bu Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan almış olduğumuz lisansımız. Lisansımızın süresi de 2021 yılında bitiyor. Bunların da süreleri var. Biz de bu kanuni prosedürlere uyarak lisanslarımızı güncelliyoruz. Biyodizel ürettiğimiz için enerji biyodizel işleme lisansımız mevcut. Yani bu olmadan hiçbir şey yapamazsınız. Kanuni prosedürlere uymamız için bu da gereklidir arkadaşlar. Bu daha önceki yıllarda almış olduğumuz, yani toplamış olduğumuz bitkisel atık yağlara istinaden üretmiş olduğumuz biyodizel sonucunda bize verilen düşük karbon ödüllerinden bir tanesi. Bu arkadaşlar Türkiye genelindeki kırmızı olan Tuzla, Kimya Organize Sanayi Bölgesi'ndeki fabrikamız. Geri kalan bölgeler ara depolama tesislerimiz. Yani Türkiye genelinde toplama yapmaya çalışıyoruz ama bu rakam yeterli değil. Dediğim gibi %35'ini toplayabiliyoruz. Bir önceki slaytta göstermiştim. %65'i nerede? Evlerde. Lavaboya dökülüyor, kaçak dökülüyor, kaçakçılar bunları alıyor, çalıyor. Ya özellikle şu son zamanlarda biraz maddi değer ihtiva ettiği için önüne gelen işletmelerden <laughs> yağları çalıyor. İnanmayacaksınız ama gerçekten öyle yani. Dikkat etmenizi tavsiye ederim. Görmüş olduğunuz üzere 20'ye yakın Van'ı şey yapamadık, Van'ı kapattık, toplayamadık orada, pek şey yapamadık. Yani şu an 20'nin üzerinde depomuz var. Dediğim gibi yani bu bilince üç tarafın da ortak çalışmasına bağlı. Yani biz gidiyoruz açıyoruz depo ama toplayamıyoruz. Yani ne vatandaştan verim alabiliyoruz, ne işletmelerden ya da belediyenin yardımından da yararlanamıyoruz. Dediğim gibi üç taraf çok önemli. Üretici, toplayıcı, geri kazanımcı ve belediye. Yani bu iş ortak yapılacak bir iş. Amacına ulaşması için. Ben sunumumu bitirdim. İnşallah anlaşılır olmuştur, canınızı sıkmamışımdır, kısa ve öz olmuştur. Sormak istediğiniz sorular varsa en son alacağız. Teşekkür ederim dinlemiş olduğunuz için.
Kadir Bey'e teşekkür ediyoruz. Belediye Başkanımız Sayın Gökhan Yüksel aramızda. Kendisini başkanım sahneye alayım. Zaten konuşmalarımız bitti. Ayrıca konuşmacılarımıza birer fidan sertifikası hazırladık ve kadın konuşmacılarımıza.
Öncelikle hepinize merhaba. Kartal'daki öğretmenlerimizi burada görmek tabii ki bizi mutlu ediyor. Bugün bir bilgilendirme toplantısı düzenledik. Çevre Müdürümüz organize ediyor. Sağ olsun konuşmacılarla birlikte farkındalığı arttırmaya çalışıyoruz.
Geri dönüşüm her alanda devam ediyor. Bazen bir kağıt, bazen bir karton, bazen bir cam, bazen üstadın anlattığı yağlar. Dolayısıyla bu konuda adım atmamız gereken, koşmamız gereken, ilerlememiz gereken çok fazla yol var, çok fazla mesafe var. Bu adımları da doğru atmak istiyoruz. Bunlardan bir tanesi okullar. Okullarda öğrenim alan öğrenciler ve onların aileleri. Dolayısıyla bu adımı atabilmek için en başta öğretmenlerimizi bilgilendirmek gerekiyor. Neler yapabileceğimizi konuşmak gerekiyor. Belediye olarak bizlere de çok fazla ödevler düşüyor, iş düşüyor. Adım atmamız gereken çok fazla adım var. Bunlarla ilgili kafa yorduğumuzu en azından bilmenizi istedik. Konularla ilgili uzmanlardan görüş aldığımızı ve müdürlüğümüzün de bu konuda aktif çalışmalar yapma gayreti içerisinde olduğunu sizlere iletmek istedik. Tabii mesele bu arzu oluşturmakta, talebi oluşturmakta. Dolayısıyla onların düzgün bir şekilde, dakik bir şekilde saatinde toplanması, alınması, bilinçlendirilmesi ciddi bir kadro, ciddi bir ekip işi ama bu ekibe biraz gönüllü ekip de gerekiyor. Elbette ki bu gönüllü ekibin de yapmış olduğu özveriyi, yapmış olduğu mesaiyi bizlerin desteklemesi gerekiyor. Zamanında onların alınması ya da bilgilendirilme yapılması gerekiyor. Bu konuda bizler üstümüze düşen ödevleri kısa zamanda daha iyi noktaya getireceğiz. Bunları ifade etmiş olayım en azından. Ve geri dönüşüm ve atık toplama tesisleriyle alakalı da önümüzdeki günlerde daha ciddi adımlar atacağımızı bilmenizi istiyoruz. Bu konuda istekliyiz, hevesliyiz. Fakat bu bir ekip işi ama bu ekibin içerisinde gönüllüler de olmalı. Bu gönüllü ayağının en önemli temsilcileri de bence öğretmenlerimiz. Çünkü öğrencilerine bunları aktaracaklar. Bizler de okullarda paneller yapmaya devam edeceğiz. Sadece Kartal olarak değil, ülke olarak bu anlamda çok fazla koşmaya ihtiyacımız var. Bu nedenle bugün buradayız. O yüzden katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bunlar devam edecek periyodik bir şekilde. Biz de eksiklerimizi göreceğiz. Sizden gelen fikirleri olgunlaştıracağız. Firmalar da yeni teknolojiyi ya da yeni işleri bizlerle paylaşacaklar. Bu şekilde bu yolda koşmaya devam edeceğiz. Tabii bu arada 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü yaklaşıyor. Burada kadın arkadaşlar, öğretmenler, misafirler, komşular, konuklar var ve sunum yapan öğretmenlerimiz var ya da işverenlerimiz var. Ben şimdiden hepinizin Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bu konuda emek harcayan, emek veren, emekçi olan bütün kadınlar çok kıymetli ve değerli. Kimi öğreterek, kimi evde çok ciddi bir mesai harcayarak, kimi iş hayatında mesai harcayarak bu hayata değer veriyorlar. Bizim için bu çok değerli ve çok kıymetli bir şey. Bunun farkında olmayı ve kadınlarla ilgili, kadın haklarıyla ilgili ya da kadınların yaşamını kolaylaştıracak adımlarla ilgili de belediye olarak elimizden gelen gayreti sergileyeceğimizin sözünü de veriyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Şöyle müsaadeniz olursa en azından bize sunum yapan kadın arkadaşlara 8 Mart Dünya Kadınlar'la ilgili hediyemizi, fidanımızı daha doğrusu bir fidan organize etti müdürlüğümüz. Hem gününü kutlayan hem de şu kalp şeklinde olup bir fidan olan bir hediye. Umarım o fidanı dikip bir kır çiçeği de siz de Kartal'a kazandırmış olursunuz. Düzenli olarak yaptığımız etkinlikler de var. Tekrar mikrofon almışken ara ara ağaç dikimi yapıyoruz. Çocuklarımızla hem çevre bilinci hem de yeşili kazandırmakla alakalı çok ciddi etkinliklerimiz oluyor. Bazen sesimizi duyuramıyor olabiliriz size. Bu iletişimi de arttırmak için, iletişim yollarını iyileştirmek için de adımlar atacağız. Çevre müdürlüğümüzle iletişim halinde olursanız bir iletişim hattı gibi, bir mail sistemi, bir WhatsApp sistemi ya da bizim komşu iletişim merkezimiz var. 444 4 578. Daha fazla belediye ile işbirliği yapabilmek, katkı sunabilmek için iletişimi arttırırsak çok sevinirim. Müsaadeniz olursa da katılımcılara en azından benim elimden bu hediyeleri vermiş olalım. Sizlere de aynı şekilde takdim edeceğiz. Tekrar teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Top. Tamam başkanım. Bir tane toplu alabiliriz başkanım. Tamam başkanım. Bir tane toplu alabiliriz şöyle.
Değerli öğretmenlerimiz, biz buradayız. Sorularınız için burada olacağız. Henüz dağılmayın.